Konsere gidiyorum. Beraber hazırlanıyoruz. Video kimin editlediğini biliyorsunuz. Bu arada hazırlanırken abimin sevdiğim özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar.
Yıllar geçti aradan, arasam mı?
O zaman başlıyorum. Birincisi,
Nasıl?
Gülme oğlum.
Seni seviyorum de lan.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
abimin sevdiğim bir diğer özelliği
Seni seviyorum de. Diyeceksin.
Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Ben konsere abimle beraber gidiyorum.
Yok ya.
Biletimizi bu biletten aldım. Abimle konser anımız olursa beraber story time yaparız. Bu arada bu bilette birçok konser biletinde yüzde elli indirim var. Kaçırmayın derim.
Paramı geri istiyorum.
Nerede kalmıştık? Abimin sevdiğim bir özelliği daha var. O da şu.
Yeter lan be, yeter lan.
Makul bir şeyler söyle.
Ve abimin sevdiğim dördüncü ve son özelliği.
Ne kadar komik.
Kimi kimlere kırdırıyor hayat.
Ve bunlar arkadaşlar abimin sevdiğim özellikleriydi. Bu arada ben de hazırım. Abi umarım bu video senin çok hoşuna gitmiştir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben konsere gidiyorum. Görüşürüz.